Tarih bilmenin de bilhassa önemini falan biz sürekli konuşuyoruz. Gerçekten çok önemli. Yani biz sadece burada da konuşmuyoruz bu arada. Biz program öncesinde 1-2 saat öncesinde bir araya geliyoruz hocamla. Oradaki yani muhabbetimizde genelde tabii güncel siyasi olaylar vesaireler konuşuyoruz ama işin ucu nereye çıkıyor hocam?
İşin ucu yine geliyor tarihe dayanıyor.
Tarihe dayanıyor yani.
Öyle, öyle yani.
Tarih bilmeye, şuura. Yani şuur dediğimiz, bilinç dediğimiz şey geçmişin aslında işte kaydıdır, hafızasıdır yani.
Yani evet.
Sen bu hafızayı kazandırırsan Türk gençliğine, o zaman işte geleceğinden korkmaman gerekiyor.
Ya her şey orada. Şimdi bakıyorsunuz kanunlarda, İngiltere'de değil mi bir kanuna hüküm verecek, geriye doğru gidiyor bu konuda hangi içtihatlar yapılmış, hangi kararlar alınmış. Ona bakıyor, ona uygun.
Tabii.
Ben kafamdan uydurdum diyemiyor hiçbir kimse.
Tabii.
Bir hastalıkta, ailede bir hastalığı araştırıyor, eskiye doğru gidiyor, ne olabilir, orada buluyor. Ama her şeyin tarihi var. Ve tarih bir insanlığın romanı, insanlığın hafızası, insanlığı geleceği aydınlatan bir şey, bilgi, fikir. Şimdi oradan almadan ileriye gidebilmek mümkün değil. Bugün güncel hadiseler oluyor, başka hadiseler oluyor. Bunları mutlaka geriye gittiğinizde daha iyi anlayabiliyorsunuz, anlatabiliyorsunuz, tedbir alabiliyorsunuz, ibret çıkartabiliyorsunuz.
Tabii.
Dolayısıyla tarih.
Tarih, tarih, tarih.
<laughs>